Yerinden mi?
Evet evet hayatım, devam edelim. Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi öğrencimle, senin ellerini çekeceğim hayatım, merak etme, seni göstermiyorum. Şimdi öğrencimle beraber arkadaşlar dönüş çalışıyoruz. Dönüşlerde bu manuel arabada eller de ayaklar da yapmanız biraz zor oluyor. Debriyaja sonuna kadar bastık. Ayak frenin üstü. Acele etme, freni bir bırakalım. Freni bir bırak. Bahar'cığım bir sakin ol, bir bekleyelim be. Şimdi mesela burada karşıdaki arabadan korktun hayatım, değil mi? Şimdi karşıdan gelen bir araba olduğu zaman öncelikle biz onu kurtarmayı düşüneceğiz. Tamam mı? Yani onu da nasıl kurtaracağız? Bir an önce geçeyim gibi olmaz. Burada biraz hızlandın adam gelirken. E bu sefer sağda çok yakındık. Acele etmeni istemiyorum. Şimdi sağa dönerken. Şimdi buradaki bak beni iyi dinle. Şimdi video az izlediğin için anlatıyorum sana detaylı detaylı hayatım. Sıkıntılı bir yerden döneceğimiz zaman aynamızı kurtarmadan asla dönüş yapmıyoruz. Tamam mı? Şimdi sıkıntımız ne? Çöp. Çöpü hafif geçerken evet. Şimdi durdurma ama. Hem gideceksin hem hafiften geçerken ellerimize de yön vereceğiz. Bu arada önce nereyi kaldırıyoruz? Debriyajdaki ayağımızı çok kaldırdın. Kır bak. Bak. Bekle bakayım bir şey anladım. Dur bir, bir dur dur. <laughs> Bekle. Bas debriyaja. Şimdi hızlı hareket ettik. Fark ettin mi hayatım? Elimizden önce ayağımız hızlı oldu. Geldik bordür taşına arkadaşlar. Bunu hepiniz yapıyorsunuz. Fark ettin mi? Şu hale bir bak canım benim. Birden karşı şeride geçtik. Bunun ana nedeni ne? Ayaklarını kontrolsüz yaptık. Kaldır debriyajdaki ayağımızı. Hadi devam ediyoruz. Ver gazını. Ver, devam ediyoruz. Evet bak böyle. Burada hangi aynamız? Sağ aynamız çok önemli. Evet ama şimdi şu adama da dikkat ediyoruz. Ver gazını biraz daha. Devam et. Şimdi orada işte dönerken ver gazını biraz daha ufaktan ufaktan. Bir gazdan çekelim. Sen bir şey yapma. Şu vatandaş bir geçsin. Acele etmeni istemiyorum. Anlayarak yapmamız lazım. Bekleme. Şimdi bak Bahar. Canım benim, mesela şimdi şu arabayı da kurtaracağız ya. Gözünü sevdiğim, burada senin şu ayağının ayarını fazla kaldırma hakkımız yok. Yani bu debriyajı öyle bir hafif kaldıracaksın ki bak debriyajı çok kaldırmak demek hızlanmak demektir. Ne kadar hızlı gitmek istiyorsan debriyaj o kadar fazla kalkar. Milim gitmek istiyorsak debriyajı hafiften kaldıracağız. Tabanın yerde olmak zorunda değil. Bak çok oldu, olmadı. Şimdi heh, şöyle düşün. Yani ayağını tabanın yerde olmasın. Bir güzel ha- hakim ol. Kaldır tekrar ufaktan. Bak şu biraz kasarak, onu anlatamıyorum. Bir orada bir boşluk var arkadaşlar. Bir boşluğu böyle lök diye bırakıyorsunuz. Onu yapmanı istemiyorum hayatım. Evet tutuyoruz şimdi. Bak bu. Freni ufak ufak bırakıyoruz. Bak bırak bakayım bir. Freni bırak, debriyajı değil. Freni heh, bak böyle. Bak gör, çok bıraktın. Freni de hayatım bak hızlı gidiyoruz. Oldu mu olmadı. Şunu istiyorum. Hakimiyeti sağlayarak.
Freni ufak ufak arkadaşlar, ayaklarınızın ayarına dikkat etmiyorsunuz. Freni biraz daha. Buralarda ne debriyajı biraz sol yapabilirsin canım benim. Debriyajı buralarda ne çok bırakabilirsiniz, freni ne fazla. Hissederek yapmanı istiyorum. Anlaştık mı hayatım? Freni bırakıyoruz. Sağdan gireceğiz. Acele etme, acele etme canım benim, acele etme. Şimdi hafiften döneceğiz. Bak böyle. Şimdi sağa döneceğiz. Hemen ne diyoruz? Sağ aynamızı, şey sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağa sola döneceğiz dediğim zaman sinyallerimizi unutmuyoruz. Evet, böyle iniyoruz şimdi. Sağ aynamıza baktık ve hemen önümüz. Bu arada bak. Şimdi solda. Bir dinle beni hayatım. Karşıdan gelirken ne yapacaksın? Hemen gözün önce burada olacak. Gözün burada olmaz. Gözün burada olmaz. Nerede olacakmış önce? Solda olacak. Anlaştık mı? Freni bırakıyoruz şimdi. Evet bak şimdi önümüzdekine dikkat edelim. Bu amca dönecek herhalde. Evet, siz dönün. Evet, yine solumuza bakıyoruz. Frenimizi ufak bırakıyoruz artık. Hadi. Devam ediyoruz. Şimdi son kez bir daha oraya bakıyoruz ve orada bitti artık. Kesinlikle sağımız. Devam et. Tut eline. Hadi devam et. Durdurma. Tekrar debriyaj, debriyaj ufak, harikasın. Şu nokta arkadaşlar. Şu denge. Bırak avucunun içinde. Çok bırakır, bak çok bırakırsan da nereye gidersin? Duran arabalara. Elimizin, ayağımızın gram ayarları var hayatım. Bak bunları böyle düşüneceksin. Manuel araba zor arkadaşlar. Devam edelim. Manuel arabada öyle korktum, o geliyordu üstüme, ben buraya gidecektim deyip de birden sert hamleler yapamayız. Sağdan gireceğiz. Evet, düz gidiyoruz. Gözümüz önce nerede? Sol tarafta ve önümüze döndük. Hemen debriyaj, tekrar baktık ve dönüşümüzü yapıyoruz. Devam et, durdurma. Bir kere kırdık, bir tut. Açıyoruz. Peki burada dönmen güzel oldu ama yine bir hızlı döndük.
Hmm.
Bak döndükten sonra arkadaşlar iyi dinleyin. Döndükten sonra hakimiyeti kaybettiğimizi hissettiysek debriyaja basacağız. Debriyaja basmıyoruz, sert. Tamam gidiyoruz, kurtarıyoruz ama fark ettin mi oradaki hızı? Hızlı döndük hayatım.
Daha yavaş olabilirdi.
Daha yavaş, daha kontrollü istiyorum. Yani anı kurtardım, ben burayı güzel yaptım değil. Çünkü sıkıntılı bir durumda eminim burada araba olsaydı bir anda başka bir hamle yapabilirdin. Şimdi tekrar döneceğiz sağ. Önce sağ çalışması yapıyoruz arkadaşlar. Sonra sola çalışması yaptıracağım. Debriyaja bastık sonuna kadar. Bir yerden bir yere çıkarken döneceğimiz zaman debriyaj artı frenle hafif hafif geliyoruz. Önce gözümüz nerede? Tabii ki sol aynada. Evet bak böyle. Giriyoruz şimdi. Bitti artık aynamız. Şey, sol tarafımız kırıyoruz. Ve tuttuk elimizi. Acele etme. Bak bir bekle bekle bak.
Yine mesafemizi ne kadar bıraktık fark ettin mi hayatım işte.
Evet.
Devam et, dönemeyecek amca. Devam et, freni bırak. Biz karşıdaki adamın işte bunun için diyorum arkadaşlar. O kadar önemli ki.
Hmm.
Aç bakalım bir sakince. O milim biraz fazla kaçırdık.
Evet.
Bunu neden yapıyoruz biliyor musun? Hızlı hamle yapıyoruz. Hayatım ayağımızı ayarlayamıyoruz. Arkadaşlar ayağınızı ayarlayamazsanız, döneceğimiz mesafede yavaşlığımızı güzel sağlayamazsak buna ne denir? Arabayı savurtarak dönüyoruz. Tamam mı? Sağdan. Özellikle viraj dönerken arkadaşlar dönüşlerde bas debriyaja. Ayak frende biraz daha yavaşlaman lazım. Bak şu durdurma ama bak bu durma oluyor.
Hmm.
Durmayacaksın. Hadi ufaktan. O durmayla gitme, durma. Devam et işte bak. Heh, şöyle işte. Aferin sana, al. Böyle döneceksin. Tuttuk elim, çok kırma. Debriyajı ufak kaldırırken hükmet tut burada ayağını, ver gazını. Hadi gaz ver. Tut, gaz ver canım benim. Evet, aha böyle işte. Bu anlatılır mı Bahar'cığım? Bu anlatılmaz, bu hissettirilir. Arkadaşlar biri size bunu tam anlatamayız. Yani biri size ne diyecek? Gaza bas, debriyaja bas, debriyajı kaldır. Ama bunu işte hissetme noktası var. Onu hissetmen gerekiyor. Devam edelim. Özellikle bu tür yerlerde oturan arkadaşlar. Daracık yerlerden dönüyorsunuz. Duran arabalar çok fazla. Sıkıntılı bölge çok fazla. Tekrar sağdan döneceğiz. Debriyaja bastık. Ayak frende hafif hafif hafif. Durdurmuyoruz işte bak. Siz böyle duruyorsunuz, bırakınca pat diye bırakıyorsunuz. Heh, şunu istiyorum. Anlatılmaz ya, e, yaşanır misali. Önce solumuz. Bekle bakayım bir. Bir şey anlatacağım. Şimdi canım benim, bir insan neden e, bir yere bakmaz? Şimdi buranın önemini bilmediğin için direktmen döneceğimiz noktaya odaklanıyorsunuz hepiniz arkadaşlar. Bak, bir insan sağa dönecekse anlamı şudur. Buradan gelen arabanın veyahut da kişinin önüne çıkıyorsun sen. Öncelikle analiz edeceksin. Ben döneceğim ama oradaki gelen var mı? O yüzden ilk gelirken gözümüz nerede olacak? Solda olacak.
Solda.
Tamam mı? Dönüş hamleni sonra yapmayı düşüneceksin. Sonra buraya bakmayı düşüneceksin. Tamam mı? Önemsemediğiniz bir şeyde arkadaşlar başınız falan gitmez. Hadi devam ediyoruz. Bak canım benim. Hadi hem yayalar var hem yokuş var. Hadi ne olursun Bahar'cığım hadi. Hadi canım benim. Kaldır, tut elini. Çok da kırmıyoruz. Bir, tut, tut, bir kere kırınca tutuyoruz. Bak geri gidiyor araba. Hadi denge şu nokta. Evet. O şeyi çok yukarıdan basıyorsun. Debriyajı parmak ucuna basmamışsın. Evet. Aya, hiç ayağının ortasındaydı değil mi debriyaj?
Evet.
Şimdi indirdin. Canım benim, debriyaj ayağının ortasında olursa ayarlayamazsın. Devam et bakayım, ver gazını. Arkadaşlar debriyaja basmanız ufak ufak devam et. Ver gazını bakayım be ufaktan. Ver gazını. Gel bakayım Bahar'cığım bir gel. Heh, gel biraz daha gel. Ufak ufak gel, ver gazını biraz daha.
Şimdi bir dur bakalım, bas debriyajı. Hı. Ayak frende bulunsun. Şimdi kaldır ayağını, sol ayağını kaldır tamamen. Tamamen kaldır. Dur şöyle odaklamıyor. Bas bakayım, işte böyle basacaksın. Biraz öncekini bir yap bakayım bir. Aa, öyleydi. Bak bak bak, pedal şöyle yapalım bir. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Biraz öncekini bir daha yap. Orta şu ha, aa, böyleydi işte. Ben gördüm. Böyle olmaz. Heh, böyle. Ve parmak uçlarınla hüküm hafif hafif ne yapacaksın canım benim? Evet. Tamam böyle. Aferin sana. Anlaştık mı?
Hmm.
Kaydırmayacaksın ayağını. Yok hayatım, düşünsene bir şeye basıyorsun, ortayla nasıl hakim olabilirsin? Bir bas bakalım, bir yavaş yavaş. Bak yine yukarıdan oldu gibi.
Evet.
Aşağıdan bas biraz. Çok, o da çok uçtan oldu. Çok da uçtan değil. Çok da biraz kaldır. Yukarı kaldır biraz. Şu. Bas bakayım. Sıkı sıkı bas debriyaj. Bu. Bak ta, ayağının e, topuğu da yukarıda olacak. Kaldırırken milim milim hükmedecek gibi. Bak biraz kaldır. Ağır ağır kaldır Bahar. Bak bu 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 bu.
Hı.
Anlaştık mı hayatım?
İşte ben o esnada yoruluyor ayağım.
Heh, hayatım yorulacak mı olacak? Biraz sıktığın için öyle oluyor. Sonra düzelir. Hadi bas debriyaja, biri alalım. Ayakta frende. El frenimizi indirelim. Şöyle yapalım. Hadi canım benim, ne olursun. Şimdi ufaktan hadi ayağını, aferin sana, kaldırarak. Tabanını yerde olmak zorunda değil. Nasıl rahat ediyorsan illa taban. Tut burada. Bak bu çok fazla bırakıyor. Şu nokta. Bunun daha ötesi, biraz daha kaldır. Ufacık kaldır değil. Korkma korkma, geri gidebilir. Ayağını alıştıracağım. Sakin ol be. Korkuyor arkadaşlar. Hepiniz korkuyorsunuz. Hadi bakalım, bir rahat ol. Evet, kaldırıyoruz tekrar. Heh, hissedelim. Bir tık daha kaldır küçücük. Şu nokta. Hadi canım, hafif gazını vererek, hafif vererek gazını debriyajı kaldır. Şu, işte şu. Tekrar bas debriyaja. Tekrar fren yapma ama durdurmanı istemiyorum. Hadi dengeyi kur. Kaldır tekrar. Bak kaldır kaldır şu nokta. Yine ayağının ortasına geldi. Getirmeyeceksin Bahar, getirme getirme getirme. Fark ediyorsun değil mi geldin? Kaydırma. Sahip ol şeye. Arkadaşlar debriyaja bir hakim olamıyorsunuz. Ayağınızın altına kayıyor. Tekrar kaldır debriyajı. Debriyajı kaldır. Yüklenme. Şu nokta. Aha bak bunu nasıl anlatayım? Bak kasıyorsun. Bayağı bir kasıyorsun orada. Dönüyoruz şimdi sağdan. Gir hayatım. Heh. Evet bak böyle. Hızlandı. Aynısını yaptık yine. Fark ettin mi canım benim?
Hmm.
Burada elinden değil ayağından hızını ayarlayamıyorsun. Bakın bir insan hızlı olup da elini fazla çevirmesi zarardır. Sen oradaki dönüşünü yavaşını güzel yapacaksın. Arkadaşlar yavaş dönemiyorsunuz. Hızlı hamleyle yapıyorsunuz. El yetmiyor. Bu sefer bunu hızlı çevirmeye çalışıyorsun. E bu sefer ne olacak? Sağdakine kırdığın mesafede sıkıntı yaşayacaksın. Devam ediyoruz hafif hafif. Bugün de arkadaşlar hava yağışlı. Devam ediyoruz.
Şimdi tekrardan sağdan döneceğiz. Nereye bastık? Debriyaj. Sonuna kadar bir debriyaja basalım. Ayak, heh, ayağını indireceksin hayatım böyle güzelce. Ufaktan ufaktan iniyoruz. Önce gözümüz neredeydi? İnerken gözümüz kesinlikle bak böyle. Buraya bakıyoruz. Önümüze de tekrar bir daha bakıyoruz solumuza. Bak gelen var. Dikkat et. Evet, hadi milim milim. Aferin sana, bak dikkat et. Dönmeye başla ufak ufak. Hadi ne olursun bunu çok bırakma. Devam edelim ufaktan. Hadi. Ver gazını ufaktan. Debriyajı milim kaldıracaksın. Hadi canım benim biraz kaldır. O kadar sıkıyorsun ki ayağını. E haydi gideceğiz mi? <laughs> Kaldır. <laughs> Tamam hemen devri, dev, tekrar bak. Bak soluna bak durmadan. Anlaştık mı canım benim? Ayağını düşünürken arkadaşlar. Olsun tamam, düşünerek yap ama hisset onu. Hissedilmeden olmaz o. Olmaz olmaz. Düz gidelim, ileriden dönelim canım benim. Hissetmeden bir şey yapamazsınız. Çek gazdan, sakın ani bir şey yapma. Debriyaja bas bakalım. Bir geç kardeşim sen bir. Acele bir iş yapmanı istemiyorum. Hissederek yapman lazım. Bak burada mesela. Bak canım benim, beni iyi dinle. Bak burada da ufak gideceksin. Durdurma ne olursun, durdurma kendine. Şu ufağı bir anlatmam lazım. Bak böyle. Şu kadar yavaş. Yani mesela şunu biraz daha bas. Hafif bas debriyaja. Tam da basma. Şuradan bir sağdan dönelim tekrar. Solumuza baktık. Dönüyoruz. Bir daha bakıyoruz solumuza ve bitti artık sol. Ve giriyoruz şimdi. Evet tuttuk. Hiç oynatma. Hadi tekrar durduruyorsun ama. Bak kaldırma fazla. Evet böyle. Hızlandıysan bir tık daha debriyaja bir bas. Bas bakayım. Bak şu. Tekrar nasıl yavaşlatıyor gördün mü? Tek, tekrar bas. Debriyaj yavaşlatıyor. İşte böyle tekrar. Arkadaşlar bakın yavaşken debriyaja basınca gördün mü hayatım? Fren etkisi yapıyor. Yani sıkıntıya düştüğün zaman ne yapacak mısın Bahar'cığım? Araba hakimiyeti kaybediyorsa debriyaj. Parmak ucunla bas. Yine ayağın gitmeye başladı gibi. Evet gördün mü? İndireceksin böyle. Hakim olacaksınız arkadaşlar. Debriyajı ayağınızdan kaydırıyorsunuz. Orta tarafa getiriyorsunuz ayağınızı. Hatırlar mısınız? Burak bir video çekmişti. Sen o YouTube'u bir izlesene. Oğlum böyle ayağını çıkarttı, burayla basacaksın falan filan diye YouTube'da videosu var. Sen çok video izlememişsin. Çocuk haklıymış da ayağıyla falan göstermekte. <laughs> Hatta ben ona kızmıştım. Oğlum sen ne yapıyorsun diye ayak frendi. Sağdan gireceğiz. Hadi freni ufaktan. Bak daha yavaş, solumuza dikkat et. Evet hadi bakalım freni bırakarak tekrar debriyajı kaldırarak. Hadi Bahar'cığım bak böyle tut burada. Şu nokta işte. Harikasın. Vallahi güzel oldu. Ellerini de bol bıraktı.
Böyle döneceksin hayatım. Buralarda arkadaşlar şöyle bir şansınız yok. Ben yokuş çıkıyorum, korktum bir anda. Solunda araba var, sağında araba var. Sen bunlara hakim olmak zorundasın. Devam ediyoruz. Araba kullanmaktan ziyade ne dedik? Kurtarmayı öğreneceğiz. Harikasın. Tekrardan bak olmaya başladı. Hadi bakalım tekrar ufaktan. Aferin canım benim. Solumuza baktık arkadaşlar. Hemen dön. Hemen yine aynısını yaptın. Fark ettin mi? Ama kurtardın, aferin sana. Güzel. Ama anı kurtardık. Haksız mıyım? Devam ediyoruz. Evet, düz gidiyoruz şimdi. Sıkıntıyı gördüğümüz an ne yapacakmışız canım benim? Debriyaj. <laughs> Sesim çıkmasın diye de arkadaşlar gülmüyor Bahar, konuşmuyor. Devam ediyoruz. İnan bir tane bile göstermedim seni, rahat ol. Evet, devam ediyoruz. Şimdi sen bu videoların da kıymetini bilmiyorsun. Bunlar o kadar önemli ki izleyen insanlar böyle yazıyorlar. Hocam e, işte şu sıkıntım var, bu sıkıntım var. Bak bunlarla da bu videolarla da o izleyenlere e, faydamız olsun diyoruz. Evet, şimdi tekrar sağdan. Biraz sonra arkadaşlar sola dönüşü göstereceğim. Sola dönüşler genelde kesik kesiktir. Yani geniş dönmedir. Şimdi solumuz önce bakıyoruz değil mi solumuza? Harikasın. Kırmaya başlıyoruz. Aynamızı kurtardık ve tut. Aha işte. Anladın mı? Nasıl bıraktın? Oo, içimiz gitti değil mi? Tekrardan durdun Allah'tan, sakin ol. Bu debriyaja hakim olmak zorundayız işte. Arka, çok kaldırdın yine. Debriyajı çok kaldırdın. Bak, bassana debriyaja bir. Debriyaja. Debriyajı çok kaldırınca ne oluyormuş? Kalp atışlarımız hızlanıyor. Hakimiyeti kaybediyoruz. Hadi. Evet, ateş bastı. Camı açabiliriz. Yanlış camı açıyoruz. <laughs> Sakin ol. İşte önemi, bunu anlayacaksın hayatım. Öyle ayağına hükmedemezsen yüz saatte ders alsanız arabayı kullanamazsınız. Hissiyatların önemi, dikkatin önemi. Debriyaja basıyoruz sonuna kadar. Ayakta frende. Freni bir bırakalım. Evet, freni bırakıyoruz. Bırak freni, freni bırak, freni bırak. Tamam, sakin ol.
Çok çok çok.
Bir şey anlatacağım bir. Bak bekle bakayım bir. Frene bas bir hayatım. Şimdi Bahar. <clears throat> Şurada göstereyim. Bir bırakalım freni. Gidelim hayatım bir. Şimdi arkadaşlar hepinizin yaptığı ufaktan bir kalkalım. Bak burada diyeceksin ki Bahar'cığım ben küçük adımlarla. Heh, ufaktan devam et tekrar. Şu. Aç ellerini. Sıkıntı bak ona gittiğini hissedince nereye basacağım Bahar'cığım? Debriyaj, debriyaj, debriyaj. Tamam mı? Devam edelim. Düz gidiyoruz. Bu debriyajın mantığını anlamadığınız zaman bir düz gidelim, dönmeyelim. Gelen var.
Bu debriyajın mantığını anlama, devam et, geçiyoruz. Debriyajın mantığını anlamadığınız zaman araba kullanamazsınız arkadaşlar. Bunun mantığını anlayacaksın. Şimdi Bahar, ay, devam edelim. Ne şanslısın ya. Ver gazını. O kadar bereketlisin ki nereye girsen doluyor. Ver gazını. Sorma hocam diyor. Ver gazını. Arkada araba var. Sağdan gireceğiz. Bir şey anlatmam lazım arkadaşlar. Sağdan döneceksek ne yapmamız lazım hayatım? Sağ sinyalimizi veriyoruz. Bir yoldan bir yola çıkıyorsak debriyaj. <clears throat> Freni hafif bırakarak gel bakalım şimdi. Kardeşim bir geç sen ya. Devam et, freni bırak. Ne olur buraya gelme ya. O da buraya geliyor arkadaşlar. Ver gazını biraz daha. Bas. Bas bas. Bir bas. Bas. Bas bir canlandır bakayım. Bir şundan bir kendimizi kurtaralım. Devam et. Tam arkamızda ya. Heh. Bas. Al hemen ikiye bakayım bir. Evet. Yüklenme şimdi. Gaz vermiyoruz. Nereye basıyoruz? Debriyaj artı hafif fren. Dönmüyoruz. Düz gidelim bir. Bir şey anlatmam lazım. Çok önemli bir noktada. Takip etme kardeşim beni. Buraya mı geleceksin sen yine? Heh, dönüyor. Şimdi Bahar beni iyi dinle. Biri al. Karşıdan bir araba gelirken geçebilecek mi kardeşim? Of, ne sıkıntılı bir yere girdik. Freni bırak. Karşıdan bir araba geliyor şimdi. Devam et. Ve biz onu kurtaracağız. Ha, yaptığımız hatayı anlatıyorum arkadaşlar. İyi dinleyin. Karşıdan bir araba geldi ve burnumuzu sağa doğru yaptık. Bas debriyaja, bekle. Sen şimdi sanıyorsun ki biz burnumuzu sağa kırdık ya, bu adam, gelen adam burayı kurtarır ama canım benim burayı kurtaramaz. Bahar, burayı arkayı kurtarmak için sağ kırdıktan sonra sol yapmamız lazım. Bunu analiz et.
Hmm.
Anladın mı? Hadi gidelim, bir daha anlatacağım. Bak şimdi böyle yaptık. Kalıyorsunuz bak burada. Şimdi bak hayatım, bu ne demek biliyor musun? Arkadaşlar iyi yine şeye, freni bırak, arkadan gelen var. Freni bırak, freni bırak. Bak freni bırak, gidelim. Arkanın kurtulması için Bahar şöyle yapmamız lazım. Anladın mı? Arkayı rahatlatmamız lazım. Hepiniz bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Çok da yoğun bir yerdeyim, anlatamıyorum şimdi tam derdimi de. Anladın mı hayatım? Yani bir yere girdikten sonra senin böyle sağa kırıp arkanın böyle kalması, de, düşünsene, gelen adam nereye takılacak? Şu arkaya. Arkamızın kurtarması, kurtarmamız için de cümleleri de artık şaşırıyorum. Bak bunu girdikten sonra şöyle düzleyeceksin. Anlaştık mı? Kapatacağım şimdi birazdan, merak etme videoyu. Hadi şimdi çıkacağız. Bak yapma bana bunu. Bir rahatla bir Bahar, bir rahatla. Kapat artık hocam diyor, diyemiyor da ayak frende. Bak beni bir dinle. Şimdi direksiyonu bir sola kıralım. Seni kimse görmüyor Bahar ya. Bir rahat ol ya. Çok da güzel bir bayansın ya. Bence görsünler. <laughs> <laughs> Ya bir rahatlasın bak. <laughs> Bak şimdi. Şimdi burayı kurtaracağız, sola kırdık ya. Bak canım benim. Şimdi çok hızlanırsan Bahar gidersin oraya vurursun. Tamam, ben karışmam. O kadar millet izleyecek. Vallahi vurursan da karışmam. Ne diyeceksin? Ya diyeceksin ufaktan ufaktan gideyim. Bu ufakta nasıl bir şey? Debriyajla alakalı. Yani debriyajını çok kaldırırsan hızlanırsın şekerim. Freni ufak. Tamam, bir kaldırdın ufak. Bir yetti daha. Bak canım benim, düz yerlerde daha kaldırma. Titreme falan hissetme. Ufacık kaldır, tamam mı? Freni ufaktan bir bırakalım bir. Ufacık bırak. Evet, gaza getirme asla. Karşıdan da araba geliyor. Allah'ım ya Rabbi, bunu hoca nasıl bir hoca ya? Hadi canım benim. Heh, kırdık mı sola şimdi? Freni evet, debriyajda böyle hakim olacaksın. Hadi canım benim. Bir freni de bırak. Fren yapma. Evet, aha böyle gidiyoruz. Çıkıyor muyuz? İşte bu Bahar. Debriyaja bas şimdi. Bas debriyaja. Aha bu işte. Harikasın hayatım, işte bu. Böyle işte. Bunu nasıl anlatayım? Bunu nasıl anlatayım? Bunu hissedeceksin. Gazı çok vermiyoruz kesinlikle, tamam mı? Anlaştık mı? Anlaştık. Ben anlaştık diye Bahar'ın yerine söylüyorum. Aslında da anlaşamıyoruz. Nasıl anlaşamıyoruz? <laughs> Şimdi öğrencilerime hep şey diyorum ben. Anlaştık mı diyorum. Aynı hata yapıyoruz diyorum. Hocam bir türlü anlaşamıyoruz diyorlar. Normal. Manuel araba zor arkadaşlar. Söyleyeyim size. Evet. Bu videomu dönüp dönüp izleyin arkadaşlar. Yani buradaki amaç ne? Dönüşlerde ayaklarınıza hakim olamadığınız zaman ne sıkıntılar yaşıyormuşsunuz, onu anlamış olursunuz. Şimdi şu işaret ne diyor hayatım? Sağa dönüş yasakmış. Sola döneceğiz. Mecburi dönüş sola. Evet, sola dönerken de kesik kesik bunu böyle bir kere kırarsın. Evet, alırsın eline. Bir tane daha indiririz. Evet, dönüşleri izledin miydi videoda? Açıyoruz. Başını sallıyor. İzlemedim hocam diyor. İzlemezsen de böyle olur şekerim. Devam ediyoruz. Ver gazını. Ver gazını ufaktan dönerken, sola dönerken geniş, sağa dönerken dar. Sola dönelim buradan. Daracık yerden. Bas debriyaja. Gel. Şimdi bak, bunu bir kere indiriyoruz. Harikasın. Evet, bir tane daha. Evet, çok kırma. Evet, ufaktan ufaktan. Harikasın ve sola doğru kırıyoruz. Tuttuk elimizi. Ne yapıyoruz? Aç, aç. Hızlandığını hissettiysen nereye Bahar? Debriyaj. Sıkıntıyı gördün. Hızlandığını hissettin. Nereymiş? Debriyaj, debriyaj. Aklına ilk o gelsin. Size bir kal geliyor. Sizin aklınıza debriyaj gelmiyor da kal geliyor arkadaşlar. Böyle eliniz <laughs> ayağınız İşte kendinizi kurtarmayı öğrenmeniz lazım. Gözünüzü sevdiklerim. Yoksa sen korkmuşsun, kendinizi, kendini kurtaramamışsın. Ne yapayım ben o araba kullanmayı? Evet arkadaşlar, hadi artık e, videomuzu sonlandıralım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. E, yorumlarınızı yazarsan sevinirim. El sallıyor. Görmediniz. Hoşça kalın.